Dün 3 farklı yerde Adana'da, Bolu'da ve şu anda içinde bulunduğumuz Menderes ilçesinde yangın çıktı. Buradaki yangın gündüz saat 14.04 civarında anons edildi. Arkadaşlarımız çok kısa sürede müdahil oldular. 3 yangında eş zamanlı olarak devam etti ve akşam üzerine doğru Bolu kontrol altına alındı. Daha sonra Adana Kozan kontrol altına alındı. Burası da enerjisi büyük oranda düşürüldü ve arkadaşlarımız artık belli oranda kısmen kontrol altına alma çalışmalarını gerçekleştirdiler. Burada üçü gece görüşlü olmak üzere özür dilerim, 9 uçak, 3'ü gece görüşlü olmak üzere 20'ye yakın helikopter, 500 de personel ve diğer kara araçları vardı.
Toplam 20 zannedersem.
Tabii hava kararmasıyla birlikte gece görüşlü helikopterlerimiz soğutma çalışmalarına devam ettiler. An itibariyle bu yangın da kontrol altına alınmış durumda. Bu helikopterlerden bir tanesinde yakıt ikmali yaptıktan sonra suyunu alıp o soğutma yapacağı yere gitmek için buraya yönlendi ve 23.53 itibariyle helikopterden bağlantı, herhangi bir haber alınamadı. Daha sonra arkadaşlarımızın araştırmasıyla birlikte burada bir helikopterin kazaya uğradığı tespit edildi. Daha sonra Sayın Valimizin koordinasyonunda AFAD, UMKE, Sahil Güvenlik, Polis, Jandarma tüm ekipler buraya seferber oldular. İlk etapta bir kişi, toplam 4 personel vardı arkadaşlar. Bunlardan üçü Kırgız uyruklu, biri Türk uyruklu bir arkadaşımız. Kırgız uyruklu personellerden bir tanesi o kurtarıldı. Şu anda hastanede yoğun bakımda, ancak aldığımız bilgiye göre sabah itibariyle herhangi bir hayati tehlikesi yok. Daha sonra ekiplerin gece boyu helikopteri ve diğer personeli arama çalışmaları devam etti ve sabahın ilk ışıklarına kadar özellikle işte sonarlarda dahil olmak üzere bütün bu bahsettiğim kurumlarımız aradılar ve tespit ettikleri yer şu anda size de belli bir mesafede olan yer.
Ancak görüş mesafesi çok düşük olduğu için şu anda arkadaşlarımız net bir şey söyleyemiyorlar. Dalgıçlarımız tabii el yordamıyla tam enkazın orada olduğunu tespit ettiler.